Sniper Elite'in 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. En son burada kalmıştık. Serimize hemen devam ediyoruz. Biraz geç kaldık bu seri için. Şimdiye kadar bitirmemiz gerekiyordu. Biliyorsunuz işten güçten dolayı pek video çekemedik. Haydi bakalım. Şurada bir iki arkadaş var sanki. Biri şurada. Bir ses daha versin de ayarı vereceğim. Yalnız burada kimse yoktur herhalde. Bundan başka. Şöyle bir tane yedi. Bir de şurada gördüm ama şöyle yavaş yavaş biz bir ilerleyelim. Bir arkadaş burada. Biri ha, şurada da var bir tane. Bir saniye.
Он где-то здесь. Смотрите в оба!
Biraz saniyeyle kaçırdım. Onu da alabilirdim. Şuradan bir geçelim hemen. Yani şurada güzel bir açı var. İyi de ses ha önündeymiş. Ben de dedim hani sesten nasıl şey yaptı anladı. O da düştü. Şurada bir ışık var. Oraya bir baksam iyi olur. Güzel. Şöyle çok da ses yapmayalım. Şurada falan bir kişi daha var burada galiba. Şu tepeden mi görüyor ben anlayamadım ya. Burada adam var da.
Abi nereden gördün sen beni? Ben göremiyorum seni ya. Ha. Neyse, iş işten geçti artık. Gizlilik falan da yok yani. Çatır çutur gömeceğim artık, ne yapayım lan. Al bakayım şunu bir. Uuu. Yemin ediyorum pekmez aktı yani. Bir arkadaş şurada. Üf. Vallahi billahi ya. Seni de bir alıvereyim şöyle. Yani sniper tüfeğini de pistol gibi kullanmak olağanüstü bir şey. Yalnız bir şey diyeyim mi? Burada bayağı bir adam var ya arkadaşlar. Al bakayım şunu. Ne gerek var öyle 100 tane kurşun atmaya. Hah şöyle. Yalnız yukarılarda falan bir parlama oluyor. Ben diyorum hani acaba adam mı var, bir şey mi var? O yüzden bak şu yukarı tarafta arkadaş var gibi. Lan bir dakika. Ulan var ya, tam zamanında geldin ha. Ben seni çıkartacağım, sen dur. Burası ne abi? Mahkeme salonu mu? Kilise mi? Neymiş burası böyle lan? Şurada bir cephanelik var. Şuraya ben bir asılayım şöyle. Bu tarafta, bu taraf deminki yer. Şuralarda falan bir şey var mı acaba? Bir çıkalım şuradan. Aslında en başında buradan çıkacaktık da arkadaşlar işte bilmediğimiz için yani şuradan patır kütür indirecektik yani. Muhabbet oydu aslında. Ama işte bilmeyince olmuyor. Bir araştırmak, bakmak lazımdı. Neyse.
Yaklaş bakayım. Acımayacak. Ha şöyle. Şu yukarıdan devam edelim. Şuraya bir baksa mıydım? Neyse. Şimdi alanımız o taraf, orayı gösteriyor. Şuradan bir devam edelim biz en iyisi. Yo, buradan da giriş var. Reis ne yapıyorsun burada? Tek misin? Ona göre vereceğim beynine. Hadi bakayım. Okey. Abi bu nere böyle koşarak geliyor ya? Ulan. Ay ben senin. Koştur koştur geliyor ya. Şuradan ilerlesek daha iyiymiş aslında. Ulan var ya, ben de her şeyi son anda görüyorum ya. Şurada bir cephanelik var. Oraya bir bakalım. Tamam. O neydi? Hiçbir şey. Bir şey yok. Yukarıda mı adam var ya? En güzeli ne biliyor musun? Çekeceksin, otomatik ses yapar işte. Çok dikkat çeker. Onun için bir şey yapamıyorum. Yalnız bizim varış noktamız arkadaşlar. Yukarıyı gösteriyor. Ben yanlış taraftayım. Şöyle gitmemiz lazım. Şuradan şurada bir giriş mi var? Ne var acaba? Zıplayacak mıyız? Ne? Hah. Bir sen eksiktin. Nereden çıkıyorsanız yani. Şuradan zıplayamıyorum. Oo oğlum buralar adam doluymuş lan da. Vay arkadaş ya, neyse.
Vallahi uğraşamayacağım hiç ha. Hah, gel bakayım. Bu ne arkadaş ya? Yok sessiz yürü falan bilmem ne. Şöyle geldim. Tamam. Şuradan, evet. Evet, şuradan geçmem gerekiyor sanıyorum. Şurada bir işaret var. Oraya bir bakalım. Evet, buradan devammış. Biraz karışık arkadaşlar. Alttan geçit falan, bir de cephane aldık, topladık. Şimdi burası biraz sakat gibi duruyor ya. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Şu yukarıdan tırmanacağız. Lan yavaş, aklını alırım. Gördüm. Ay senin. Al bakayım şunu. Bayağı güzeldi ama şimdi Allah var. 190 metre diyor. Buradan devam. Ya şimdi oyun arkadaşlar gizlilik üstüne biraz da. Biraz da değil de bayağı bir gizlilik. Hitman gibi olmasa da biraz andırıyor. Dolayısıyla şöyle sessiz ilerlemem gerekiyor yani. Bunu ben bir alayım. Bir kişi de buradaymış. Uuu, şurada bir analiz yapmamız lazım bizim. Lan oğlum nasıl gördün beni oradan? Abi yok artık ya. Nasıl gördü beni oradan ya? Şeytan gibiler mübarek. Oğlum hanginizden o domuz diyen? Neyse ben yukarıdan böyle çatır çutur alacağım bunları.
Al bakayım şunu bir sol göz mü sağ göz mü ortası. Hemen şöyle hızlı hızlı arkadaşlar alalım, temizleyelim mekanı. Ya bana fark etmez yani. Ha gizli olmuş ha hızlı. Al bakalım. Al şunu. Hiç ağaç maaş affetmem yani. Güzel. O da yedi. Oo, şu tarafta falan da var da. Çık bakayım bir siperden. Ses alıyorum ama. Beni mi arıyorsun? Ya burası bayağı bir kalabalıkmış arkadaşlar ya. Bunlar şimdi vur vur bitmez abi ya. Baksana sürekli de geliyor, bitmiyor yani. Şşş. Sen öl bakayım, oradan sıkıp duruyorsun. Buradan bir cephane alayım. Umarım doğru gidiyoruzdur arkadaşlar. O kadar kişi düşürdük. Şurayı bir temizleyelim hemen ya. Bu arada buradan zıplayamıyorum galiba. Ulan.
İşte bu kadar. Evet, görev başarılı. Devam et diyelim.
My last chance to take out Wolf was at the Tiergarten airstrip, 1840.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şimdi ortalık bayağı bir sessiz duruyor ama gene de sıkıntılı olabilir. Şurada bir şey çalıyor.
Герой? Можно подумать, у нас был выбор.
Nişancıyı gördüm. Yalnız bir ses lazım bana. Güzel. Ya buna önceden bakmak gerekiyordu da işte. Güzel, çok iyi denk geldi. Oğlum ya ses varken şey yaptım, ateş ettim. Al bakayım şunu bir. Sen de şunu al. Sen de bunu al. Ha şöyle. Gel gel. Nereye kaçıyorsun? Biri de şurada, şu arada bir yerde de. Dur bakayım bir. Oy oy oy, çeneden vurdum ya.
Üf, vallahi billahi kardeşim neler yapıyorum ya. Efektler çok güzel ya arkadaşlar. Oyun eski ama efektler efsane. Güzel, o da düştü. Vallahi ben meydandayım yani. Varsa gelen gelsin. Adam var ya öyle bir kamufle olmuş ki anlayamıyorsun. Biraz da böyle sis falan var. Ortam tam savaş alanı. Siz ne yapıyorsunuz? Burada biz çatışıyoruz. Adam orada hiç umurunda bile değil. Şurada var. Vurdum lan. Ben bunu en iyisi böyle pistol gibi kullanayım arkadaşlar. En temizi. Şuradan hemen bir cephane alalım. Şu arada biri vardı da vurmuşuzdur onu da kesin. Okey. Yavaş, sakin. Buralardan giriş var mı? Bir saniye. Şimdi burası biraz sakat. Şu tankı bir almam lazım. Heh. Ya belki anlayabilirler yani. Hani desteğiyken ateş ettik ama yani anladılar doğal olarak. Hemen şöyle bir hızlı hızlı indirelim. Güzel. Sağımda var gibi. Heh, gördüm. Gözünden vururum ha.
Vallahi ortalık karışacak. Şu nişancıları düşürsek arkadaşlar gerisi kolay diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı olsun. Bu arada finale ne kadar var? Hiçbir fikrim yok. Okey, güzel. Şuradan falan. Lan oğlum ta nereden sıkıyorsun ya? Gözükmüyorsun bir de. Hah, yakaladım seni. Al bakayım. Bak tam beyinciğinden vurdum bunu ha. Üf. Bak ne demiştim? Yani bu oyunu hiç öyle yok saklanayım falan gerek yok. Pardon. Şöyle düştü. Yan tarafta bir arkadaş daha var sanki. Bir dakika. Nerede lan? Bir yerden sıkıyor ama. Oğlum aklınızı alacağım. Yani böyle kaçarsın anca. Şurada bir tane tank var. Ya Allah'ım ya. Ne bu arkadaş, bir oraya bir buraya. Bir sabit durun ya. Ha şöyle temizlendi herhalde. Neydi o diyor. Sence ne olabilir? Biri şurada bir yerdeydi. Kaçtı herhalde o ya. Şu neymiş abi? Bir şey aldık ama. Hedef. Hemen yukarıya çıkalım. Hemen hızlı bir şekilde. Hadi. Heh. Bölge temiz diyor. Niye çıkamıyorum? Ha, şuradan mı çıkacağım? Yo. Çıksana, niye çıkmıyorsun ya?
Niye çıkmıyor bu, anlamadım ben. Ha. Tamam. Mekana ulaştık. Evet. İkinci atışta tabi araç hareket ettiği için of. Yani biraz önce yaşıyordu, şu anda. Evet.
The Battle of Berlin ended at 8:23 the next morning, May 2nd, 1945, when Commander General Weidling submitted the surrender of German forces to General Chuikov of the Red Army. Within a few days, the war ended, but already a new war was beginning, the Cold War, and I was its first soldier.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti. Finalmiş. Biraz önce finale de az kalmış olabilir demiştim. Oyun gerçekten çok güzeldi. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.